Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Ethereum fiyat tahmini 2025. Ethereum ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenirseniz lütfen sosyal ağlarınızda paylaşın. Gelecekteki Ethereum ve diğer altcoin haberlerini kaçırmamak için bize katılın. Ethereum fiyatı ne kadar yükselebilir? Bitcoin ve Ethereum. Ethereum savunucusu Anthony Sassano'ya göre Ethereum, ETH, Bitcoin'den BTC, giderek daha merkeziyetsiz olarak kabul ediliyor. Bu eğilimin, Ethereum'un sistemsel anti-merkeziyetçilik önlemlerini uygulama ve sağlam bir geliştirici ve topluluk ekosistemi oluşturma becerisinden kaynaklandığını savunuyor. Sassano, Ethereum'un sansüre karşı güçlü direncini, merkeziyetsizliğe olan bağlılığının kanıtı olarak vurgular. Ağın tasarımı, staking ve hisse kanıtı, PoS, fikir birliği mekanizması gibi merkezileşmeyi caydırma mekanizmalarını içerir. Ek olarak, Ethereum ekosistemine katkıda bulunan 170'ten fazla aktif geliştiriciye sahiptir ve bu alanda Bitcoin'i önemli ölçüde geride bırakmaktadır. Kuyruk ihracı doğrulayıcılar için sürdürülebilir teşvikler sağladığından, ETH'nin para politikası uzun vadeli sağlık ve ağ güvenliği için tasarlanmıştır. Parçalanmış ancak canlı sosyal katmanı özgür ve çeşitli tartışmaları teşvik ederek uyum sağlama yeteneğini ve dayanıklılığını artırır. Ethereum'un yönetiminin ve topluluğunun esnekliği, değişen koşullara Bitcoin'den daha etkili bir şekilde yanıt olarak uyum sağlamasını ve gelişmesini sağlar. Ethereum bu döngüde Bitcoin'e karşı düşük performans gösterse de, 21 Kasım'da ETH başına 0,032 BTC'lik çok yıllık bir düşük seviyeye ulaştıktan sonra, o zamandan beri ETH başına 0,04 BTC'ye yükseldi. Ethereum'un artan merkeziyetsizliğinin Bitcoin'in zorluklarına karşı devam eden bu anlatısı, iki en büyük kripto para birimi arasındaki gelişen dinamikleri vurgulamaktadır. Bitcoin'in belirli bölgelerde madencilik hakimiyeti ve daha yavaş uyarlanabilirlik gibi merkezileşme konusundaki endişeleri, Ethereum'un proaktif önlemleri ve aktif geliştirici katılımıyla çelişmektedir. Bitcoin fiyat ve benimseme ölçütlerinde liderliğini sürdürürken, Ethereum'un yapısal avantajları ve topluluk odaklı inovasyonu uzun vadeli merkeziyetsizlik tartışmasını yeniden tanımlayabilir. Ethereum ETF potansiyeli. BlackRock'un Ethereum odaklı ETF'si artık 3,5 milyar dolar değerinde ETH tutuyor ve bu da 993.591,95 ETH'ye veya Ethereum'un toplam arzının %0,12'sine denk geliyor. Bu, BlackRock'ı Arkham Intelligence'e göre küresel olarak en büyük 12. Ethereum sahibi yapıyor. Kripto ETF'lerinde rakiplerinden tarihsel olarak daha iyi performans gösteren BlackRock, yakın zamanda Ethereum ETF girişlerinde Fidelity'yi geçti.
Her iki firmada başlangıçta Ethereum ETF'lerin SEC tarafından onaylanmasının ardından istikrarlı girişler görse de, Fidelity'nin fethi 18 Aralık'ta girişleri durdurdu ve bu BlackRock'ın devam eden başarısıyla çelişti. Aynı gün, BlackRock'ın ETH'sı 81,9 milyon dolarlık bir giriş kaydetti ve Ethereum ETF piyasasındaki baskın konumunu vurguladı. ETH fiyatı 2025'te ne kadar yükselebilir? Ethereum'un tahmini kaldıraç oranı zirveye ulaşmış olup, türev piyasasındaki yatırımcıların artan risk alma eğilimini göstermektedir. Bu, piyasa dalgalanmaları arasında bile Ethereum'un kar potansiyeline olan sürekli güveni yansıtmaktadır. CryptoQuant ayrıca Ethereum'a yönelik güçlü kurumsal ve perakende talebi vurgulayarak, momentum devam ederse 5000 dolara kadar potansiyel bir fiyat artışı olabileceğini öne sürmektedir. Şu anda Ethereum, 4100 dolara ulaştıktan sonra konsolide oluyor ve 3650 dolara geri çekiliyor. Tarihsel olarak boğa dönüşlerini destekleyen 26 EMA gibi kritik destek seviyelerinin üzerinde kalmaya devam ediyor. Yükselen bir trend çizgisi, orta vadeli büyümeyi daha da destekliyor ve alıcı kontrolünün devam ettiğini gösteriyor. Boğa momentumu devam ederse, Ethereum zirvelerini yeniden test edebilir ve balinaların birikim stratejileriyle uyumlu olarak 5000 doları hedefleyebilir. Ethereum'un RSI'sı 63, 6'da, 70'lik aşırı alım eşiğinin altında ancak 50'nin rahatça üzerinde, devam eden yükseliş momentumunu gösteriyor. 70'e doğru bir yükseliş yenilenen yükseliş momentumunu tetikleyebilirken, 50'nin altına bir düşüş eğilimini işaret edebilir. 4 Ocak'ta Ethereum, kısa vadeli EMA'nın uzun vadeli EMA'nın üzerine çıktığı boğa sinyali olan altın bir kesişim oluşturdu. Şubat yaklaşırken Ethereum için tarihsel olarak kazançlı bir ay, önemli getiri potansiyeli var, ancak geçmiş performans öngörücü değil. Ethereum, önemli bir duygu göstergesi olan 50 EMA'sına yaklaşıyor. Bu seviyenin üzerinde kalmak, yükselişini sürdürmek için çok önemli. Aralık ayındaki 3220 dolarlık düşük seviyelerden toparlanan Ethereum, yenilenen alıcı ilgisi gösteriyor. 4000 doların üzerine çıkmak, önceki tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 4800 dolara ve muhtemelen 10.000 dolara doğru bir yükselişi tetikleyebilir. Tüm faktörler uyumluysa, Ethereum mevcut seviyelerden %26,5 artışla 10.450 dolara ulaşabilir. Bu desenin boyun çizgisi, kritik bir direnç noktası olan 4000 doların yakınında yer alıyor ve Ethereum şu anda 3450 dolar civarında konsolide oluyor ve önceki direnci destek olarak test ediyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.